Merhaba gençler. Ee, bu dersimize soluk alıp verme mekanizmasını, solunumun kontrolünü ve solunumu etkileyen faktörleri göreceğiz. Ee, soluk alıp verme mekanizmasına başlamadan hemen önce geçen derste de bahsettiğimiz bir kavram vardı. Diyafram. Diyaframı şöyle kısaca tekrar görelim. Diyafram göğüs boşluğuyla karın boşluğu arasında yer alan çizgili kas yapısındaki kısımdır. Soluk alıp vermenin gerçekleşmesine görev yapar ve yalnızca memelilerde bulunur. Yani memelilere özgü bir yapıdır. Ee, yine geçen derste ifade etmiştim, bazı yardımcı yayınlarda kuşlarda zar yapıda diyafram bulunduğu yazmakta diye. Halbuki kuşlarda diyafram bulunmaz. Unutmayalım lütfen, diyafram memelilere özgü bir yapıdır. Ee, sadece memelilerde bulunur. Evet, şöyle yine bakalım. Göğüs boşluğumuz olsun, karın boşluğumuz olsun. Şu görmüş olduğumuz yapıda diyafram olsun. Soluk verme sırasında diyafram gevşer ve kubbeleşir. Soluk alma sırasında ise diyafram kasılır ve düzleşir arkadaşlar. Evet, şimdi soluk alma ve soluk verme sırasında hangi olaylar meydana geliyor onlara bakalım. Ee, soluk almayla da başlayalım. Soluk alma sırasında diyafram kası kasılır ve düzleşir. Yine kaburgalar arası kaslar kasılır ve kaburgaların uçları yukarı doğru kalkar. Bu durumda göğüs boşluğu genişler ve göğüs boşluğu hacmi artar. Akciğerlerin de yine hacmi artar. Akciğer hacminin artması durumunda da e, akciğerlerdeki iç basınç azalacaktır. Karın boşluğu daralır ve hacmi azalır. İç basıncı ise artar. Akciğerlerin hacminin artması, e, bu durumda da akciğerlerdeki iç basıncın azalmasından dolayı dışarıdaki hava akciğerlere dolar. Havanın akciğerlere dolmasıyla birlikte oksijen alveollerden alveolleri saran kılcallara doğru difüzyonla geçer. Peki soluk verme sırasında hangi olaylar meydana gelir? Soluk verme sırasında diyafram kası gevşer ve kubbeleşir. E, kaburgalar arası kaslar gevşer e, ve kaburgaların uçları aşağı doğru iner. Yine bu durumdayken göğüs boşluğu daralır ve göğüs boşluğu hacmi azalır. Akciğerlerin hacmi azalır. Akciğer azalması, e, hacminin azalması durumunda akciğerlerdeki iç basınç artacaktır. Yine karın boşluğu genişler. Hacmi artar, iç basıncı ise azalır. Akciğerlerin hacminin azalması durumunda akciğerlerdeki iç basınç arttığından dolayı akciğerlerdeki hava dış ortama atılır. Böylece karbondioksit dış ortama verilmiş olur. Dikkat ederseniz soluk alma ve soluk verme sırasında gerçekleşen olaylar birbirinin tersi. Dolayısıyla bu olaylardan birini biliyorsanız diğerini de kolaylıkla bulabilirsiniz. Hem soluk alma hem de soluk verme enerji gerektiren olaylardır. Ancak bazı yardımcı yayınlarda soluk almanın enerji gerektirdiği ancak soluk vermenin enerji gerektirmediği yazmakta. Böyle bir ifade doğru değil. Soluk verme de enerji gerektirir. Çünkü E, soluk verme sırasında diyafram kasının gevşemesi, yine kaburgalar arası kasların da gevşemesi gerekir. E, bu kasların gevşeyebilmesi için ise enerji gerekir. E, dolayısıyla da soluk verme de yine soluk alma gibi enerji gerektiren bir olaydır. Evet, soluk verme e, sadece göğüs boşluğunun hacmin azalmasına bağlı olarak gerçekleşmez. Aynı zamanda geri yaylanma basıncı da soluk vermede etkilidir. Geri yaylanma basıncını unutmayalım. Geri yaylanma basıncı da arkadaşlar unutmuyoruz. E, soluk verme olayında etkili bir olay. E, peki geri yaylanma basıncı nasıl oluşuyor? Geri yaylanma basıncı akciğerlerin yapısındaki elastik lifler etkisiyle ve plevra boşluğundaki sıvının oluşturduğu yüzey gerilimiyle e, oluşur. E, ve soluk vermede etkilidir diyoruz. Evet, doksan bir yılında çıkmış olan sorumuza da bir bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde verilen iki olayın birlikte gerçekleşmesi normal bir insanın soluk almasını sağlar? Diyafram kasının kasılması soluk alma, karın iç basıncının azalması soluk verme, diyafram kasının kasılması soluk alma, göğüs boşluğu hacminin artması soluk alma. Dolayısıyla B şıkkı her ikisi de soluk almadır diye söyleyebiliriz. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Bir insanda akciğer hacminin belli bir süredeki değişimi grafikte gösterilmiştir. Aşağıdaki olaylardan hangisinin sonucunda grafikteki verilen değişim gözlenir diyor bize. Akciğer hacmi azalmış. Akciğer hacminin azalması durumunda soluk verme gerçekleşir. Dolayısıyla bizim şıklarda soluk verme ile alakalı olayımızı bulmamız gerekiyor. Evet, A şıkkı kanın oksijen bağlama oranının artması, B diyafram kasının kasılması, C akciğerlerdeki alveol basıncının düşmesi, D dış ortama hava verilmesi, E kaburgalar arası kasların kasılması. Evet, soluk verme ile alakalı olayı bulmamız gerekiyordu. D şıkkına baktığımızda dış ortama hava verilmesi soluk verme sırasında olur. Ee, yanıtımız D diyoruz. Solunumun kontrolüne bir bakalım. Solunumun kontrolünde omurilik soğanı ve ponstaki ilgili merkezler görev yapar. Evet, dikkat ederseniz solunumun kontrolünde pons ve omurilik soğanı görev yapıyor. Ee, solunumun düzenlenmesini sağlayan ana merkez omurilik soğanında bulunur. Ee, omurilik soğanındaki solunum merkezinin çalışmasını düzenleyen ise ponstur. Kandaki karbondioksit oranının artması durumunda e, kanın pH'i azalır. Çünkü karbondioksit ortam pH'ini azaltan bir maddedir. Bu durumda omurilik soğanındaki solunum merkezi uyarılır.
Omurilik soğandaki solunum merkezi uyarıldığında e, omurilik soğanı e, önce kalp atışlarının hızlanmasını sağlar, sonra ise e, soluk alışverişinin hızlanmasını sağlar. E, dikkat ederseniz önce dolaşım hızlanır, sonra solunum hızlanır arkadaşlar. E, bunun sonucunda da kanda bulunan karbondioksit dış ortama verilir ve kanın pH'i yeniden normale döner ki bu değer yaklaşık olarak yedi nokta dört değeridir. Evet, sorumuza da bir bakalım. Kandaki karbondioksit miktarının artması kanın pH'in düşmesine neden olur. Bunun sonucunda ifadelerin hangileri doğrudur diyor bize. Solunum merkezi de uyarılır. Evet, kesinlikle doğru. Kalbin çalışması yavaşlar demiş. Tam tersi, kalbin çalışması yavaşlamayacak, hızlanacaktır. Soluk alışverişi hızlanır. Evet, doğru. Kan basıncı artar. Yine doğru. Yani yanıtımız E şıkkı bir, üç ve dört bizim için doğru ifadelerdir. Solunumu etkileyen faktörlerimize de bir bakalım. Evet, solunumu etkileyen faktörlerimizden ilki kandaki karbondioksit miktarıdır. E, kanda karbondioksit miktarı arttığında kanın pH'i düşer diye az önce ifade etmiştik. Bu durumda omurilik soğanındaki solunum merkezi uyarılır e, ve soluk alışverişi hızlanır. Yani C O ikinin artması solunumu hızlandıran bir etmendir arkadaşlar. Ee, yine hormonlar, adrenalin ve tiroksin hormonları solunumu hızlandıran hormonlardır. Yani adrenalin arttığında ve tiroksin arttığında solunum hızlanır. Ee, üçüncü etmenimiz ise sıcaklık. Ortam sıcaklığı azaldıkça solunum hızlanırken vücut sıcaklığı arttıkça solunum hızlanır. Dikkat ederseniz arkadaşlar sorularda buna lütfen dikkat ediyorsunuz. Özellikle e, ortam sıcaklığının azalması solunumu hızlandırır. E, ve vücut sıcaklığının da artışı e, solunumu hızlandırır. Yani örneğin ateşiniz yükseldiğinde solunumunuz da hızlanacaktır. Ortamdaki oksijen yoğunluğu yine e, solunumu hızlandırır. Örneğin yükseklere çıkıldıkça oksijenin kısmi basıncı azalır. Yani yükseklere çıkıldıkça oksijen oranı azalır. Bu durumda soluk alışverişi hızlanır arkadaşlar. E, ancak kandaki oksijen yoğunluğunun e, soluk alış, alışverişine pek bir etkisi yoktur. E, uyarıcı etkisi pek bulunmaz. E, ama dikkat ederseniz dış ortamdaki oksijen yoğunluğunun değişmesi e, solunumu etkileyebilir. Dış ortamda oksijen yoğunluğu azalırsa bu durum Soluk alıp verme hızını arttıracaktır. E, soluk alıp vermeyi etkileyen faktörlerimize baktığımızda tekrar bunların kandaki C O iki yoğunluğu, hormonlar, sıcaklık, ortamda oksijen yoğunluğu olduğunu görebiliriz diye ifade edebiliriz arkadaşlar. Evet, sorumuza da bir bakalım. Yukarıda verilen durumlardan hangileri omurilik soğanına daha fazla impuls gitmesine neden olur? Yani solunumun hızlanması neden olur diyor bize. Yüksek yerlere çıkılması, az önce belirttiğim yükseklere çıkıldıkça oksijenin kısmi basıncı azalır. Ee, bu durumda solunum merkezi uyarılacağı için soluk alıp verme hızlanacaktır arkadaşlar. Ee, ama unutmayın lütfen, dış ortamdaki oksijen yoğunluğu solunumu etki ederken kandaki oksijen yoğunluğu pek bir etkiye sahip değil. E, bunu yine ifade etmiş olalım. Tiroksin hormonunun artması, evet, yine solunumu hızlandırır. Adrenalin hormonu artışı hızlandırır. Yine e, vücut sıcaklığı artışı, yani yüksek ateşte yine solunumu hızlandıran etmendir. E, ama yine burada da şunu da söylemek istiyorum. Ortam sıcaklığı artışı demiş olsaydı solunumu hızlandırmayacaktı. Tam tersi yavaşlatacaktı. E, yanıtımız E şıkkı arkadaşlar. E, bu dersimizde e, soluk alıp verme ile alakalı olarak e, soluk alıp verme mekanizmasını gördük. Solunumu etkileyen yine e, etmenleri gördük. Solunumun e, düzenleyen merkezlerimizi gördük. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.